Vardı. Biz bu şekil babamızdan bu şekil.
Sen de yok. Adam orada bir sana bir iş yapıyor.
Dede bunları nereye götürüyor?
Yukarıya yukarıya.
Nerede? Nedir? Bunu söylersin. Ya şolu evet.
Ha, başka yapılacak bir şey yok.
Ama no no dengi me he abi.
Are soz ve miksina gavari başka ki haya? Küçükken beri yapıyorum. Ama genelde bu sene biraz fazla yaptık. Ha, şimdi sipariş Pervari'de gelmiş bize. Pervari'de istemişler.
Başka nereye gönderiyorsunuz?
Sırt. Başka Bahçesaray'da da gidecekler inan ki. Sandıkta sandıkta şeker, kulahı şeker verirler. Bu bunda öğreten bal şekersizdir, kalitelidir. On, ondan dolayı millet çok bunu tercih ediyorlar. Ta babamız dedemizden beri yapıyorlar.
Bu iki yüz yıllık bir
Ha, tabi tabi tabi. Tabi şimdiki şey değil yani eskiden beri bu, bunu yapıyorlar.
Bir kültür mirası diyebilir miyiz?
Evet, evet. Eskiden zaten sandık yoktu. Hep kara kovandı.
farkı nedir? Bunun normal sandıktan farkı nedir?
Şimdi sandıkta mum bırakıyorlar. Hazır fabrika yapıyor, mum bırakıyorlar. Yapılan arı yap, yapılan balın içinde o mum ol, o, olduğu için millet tercih etmiyor. Bunlar mum, sade yap, kendi arılar yapıyorlar. Mumsuzdur. Ondan dolayı millet tercih ediyor. Maliyeti diyelim otuz liradır. otuz da el emeği altmış lira tanesi. Ah. Ekmeği tandırda sık, sıktığı zaman sıcakken bunun içine atıyorlar. Sıcakken.